Cambridge'in tam merkezi. Burası butik bir okul. Butik bir okul derken üç farklı şubesi olduğunu söyleyebilirim. Umarım doğru bir şekilde size yolları gösterebiliyoruzdur. Kültürlenebileceğiniz ve vizyon kapabileceğiniz öğrencilerin olduğunu düşünüyorum. Buraya geldiğinizde burada resepsiyonu görüyorsunuz. Hemen ilerleyelim. Evet, karşınızda hemen Mike'ı görebilirsiniz. Bugün kendisiyle beraber ilerliyoruz. Şimdi buraya geldiğinizde aslında sizin de bugün aktivitelerinizi görüyorsunuz. İşte e, şehri her pazartesi yeni gelen öğrenciler olduğu için şehir gezileri oluyor. Ertesi gün akademik derslerinize çalışmak istiyorsunuz, İngilizcenizi geliştirmek istiyorsunuz. I E L T S var. Bugünse punting, punting var. Burada benim çok sevdiğim şey kanallarda kendiniz kano yapar gibi aslında ilerliyorsunuz. Bugünkü aktivite bu olduğu için çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Bugün çarşamba gününe denk geldik. En eğlenceli aktiviteyi biz yakalayacağız diyebiliriz. Gelin bakalım. Aslında burada sürekli düzenli aktiviteler de var. Şuradan İsterseniz ücretsiz sularınızı çıkarıp çıktılarınızı buradan alıyorsunuz. Ücretsiz sularınızı da buradan dolduruyorsunuz. Burası ofis. Aslında başınız sıkıştığınızda ya resepsiyona gelebilirsiniz ya ofisteki kişilerden yardım talebinde bulunabilirsiniz.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.